Televizyon izlemekten gerçekten havanın nasıl karardığını bile anlamamışım. Hava gerçekten kararmış, saat de çok geç olmuş. Bir an önce en iyisi uyuyayım. Yarın da çok güzel bir gün olsun. Şöyle girelim. Ha? Bu da neyin nesi ya?
<laughs> Buraya gel bakalım. Benden kaçamazsın. Senin işini bitireceğim.
Hayır olamaz. Sen de kimsin? Uzak dur benden. Ne olursun.
Buraya gel. Kaçma. Buraya gel.
Hayır lütfen uzak dur. Yaklaşma bana. Ne olursun yaklaşma bana. Hayır.
Nom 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 nom.
Hayır.
Hı? Bu da neydi ya? Bu Gökçe'nin sesi bu saatte niye bağırıyor? Hemen yanına gitmeliyim. Neler oluyor?
Oo, akşamleyin top oynamaya bayılıyorum ya. Ha? Bir dakika. Bu Gökçe'nin sesiydi. Ne oluyor acaba orada ya? Bir şey oluyor galiba. Ben gitmem lazım.
Ha? Neredeyim ben ya? Burası da neresi? Bu yatak da neyin nesi? Ben neden burada uyandım? Hey, kimse var mı? İmdat, kimse var mı? Bu saray da neyin nesi? Yeryüzü nerede? Ben şu anda yeryüzünde değilim sanırım. Bulutların üstündeyim. Burası da neresi? Hey, kimse var mı? Sesimi duyan kimse var mı? Aa, bir saniye ya. Benim bu kıyafetlerim de neyin nesi? Ben neden şu anda buradayım? Kıyafetlerim nerede? Ha? Bir saniye. Şimdi hatırladım. En son yatağımda uyurken bir kişi tarafından öldürüldüm. Şu anda ben neden burada uyandım? Hey, kimse var mı? İmdat, kimse var mı? Ha? Onlar da kim? Hey, merhaba. Merhaba, bana yardım edebilir misiniz? Kimse var mı? Burada mısınız?
Merhaba Gökçe. Yeryüzüne canını alması için birini gönderdim ve seni bana getirdi. Kısa zaman önce kanatlarım çalındı ve kanatlarımı alacak tek kişi sensin. Eğer kanatlarımı almayı başarırsan seni yeryüzüne geri gönderirim. Eğer başaramazsan ömür boyu burada kalırsın. Bu süreçte yardımcım Elena Melek sana yardım edecek.
Ha? Yardımcın Elena mı? Ben senin kanatlarını nasıl bulayım? Bir dakika. Sen kimsin? Senin adın da ne öyle?
Sen benim adımı boş ver. Bu dünyanın kurucusuyum. Ve sana tek bir görev verdim Gökçe. Kanatlarımı geri getir. Geri getirmeye başarırsan dünyaya seni bedenine geri gönderirim. Eğer başaramazsan sen de benim yardımcım Melek olursun.
Evet Gökçe'cim, tam olarak böyle. Merhaba, ben Elena. Şu anda yeryüzünde, bedenin hala orada. Ekranı az sonra açtığımda sevdiklerin senin ölümüne ne kadar üzüldüğünü göreceksin. Ve böylece Efendimizin kanatlarını seninle birlikte almamız gerektiğini daha da iyi anlayacaksın. Şimdi senin için ekranı açıyorum. Aa, neler oluyor Gökçe?
Gökçe iyi misin canım arkadaşım?
Gökçe ne olursun geri dön. Hayır, sana bunu yapan kim?
Gökçe.
Ahmet gördün mü? Gökçe bunu kim yaptı?
Bilmiyorum, görmedim. Sadece sesini duydum. <laughs> Gökçe ne olur beni bırakma canım arkadaşım.
<laughs>
Seni bu hayattaki her şeyden çok seviyorum.
Gökçe. Gökçe lütfen gitme aramızdan, yalvarırım. Seni çok seviyorum. <laughs>
<laughs>
İşte Gökçe, izlediğin gibi şu an sevdiklerin senin ölümüne gerçekten de çok üzülüyor. Onlara tekrardan kavuşmanın tek yolu Efendimizin kanatlarını getirmek ve bunu başarabilecek tek kişi sensin.
Ne? Tek kişi ben miyim? İyi de ben normal bir insanım. Ben size nasıl yardımcı olacağım?
Ben seni tam olarak oraya götüreceğim. Bize yardımcı olabileceğin alana. Efendimizin kanatlarını geri kazanabilirsek eğer, sen de yeryüzüne geri dönmeyi başarırsın. Hadi gel bakalım, beni takip et.
Olamaz ya. Gerçekten efendinizin kanatları sadece benim elimde. İyi de bu saçmalığın daniskası. Yani şu anda ben nereye gittiğimi bile bilmiyorum.
Çok fazla konuşuyorsun. Efendimizin kanatları gelmediği sürece sen de melekler aleminde bizimle yaşamak zorundasın. Ama bence sevdiklerin seni çok sevdiği için onları bırakmak çok da mantıklı bir fikir değil. O yüzden yeryüzüne geri dönmek için elinden geleni yap Gökçe.
İyi tamam. Peki ne gerekiyorsa yapacağım. Yeter ki beni şu alana götür.
Tamamdır bakalım. Burada görmüş olduğum butonun üstüne bak. Hemen arkandan geliyor olacağım.
Butonun üstüne mi basayım? İyi tamam o zaman basıyorum. Ha? Bir dakika ya. Burası da neresi?
<laughs> İşte başarabileceğin tek yerlerden bir tanesi de burası. Şimdi burada görmüş olduğun alana doğru ilerlemen gerekiyor. Alanı başarıyla geçersen ikinci parkura ulaşacaksın. Ve parkurun sonunda Efendimizin kanatları olacak. Bence bu kanatları alabileceğine inanıyorum. Haydi bakalım, ben senin hemen arkanda olacağım. Benim kanatlarım olduğu için bunu benim yapmam pek de mümkün değil. O yüzden parkuru senin başarman gerekiyor.
Olamaz. İyi tamam. Ben başarırım o zaman. Ama umarım yapabilirim. Tamamdır. Buradan böyle. Allah. Aa, bu çok zor.
Hiçbir şey kolay değil Gökçe ama merak etme. Bedelini en güzel şekilde ödeyeceksin. Efendimiz sizi ödüllendireceğine hiç şüphen olmasın.
Ben ödüllenmek istemiyorum. Sadece yeryüzüne geri dönmek istiyorum. Ha? Tamamdır, burayı da geçtim. Olamaz, bu parkur zannettiğimden de daha zor. Ama en yukarıya çıkmam gerekiyor. Bunun için de elimden ne geliyorsa yapacağım. İşte bu. Tamamdır, buraya da geçtim. Şimdi pembeye. İşte bu. Sırada sarı var. Şimdi sarıyı geçiyorum. Tamamdır Elena. İşte gitgide başarıyorum.
<laughs> İşte bu Gökçe. Sen bize dünya tarafından gönderildin. Sen de gerçekten kanatsız bir meleksin ve Efendimizin kanatlarını alacağımdan hiç de şüphem yok.
<laughs> Teşekkür ederim. Umarım alabilirim. Tek hedefim yeryüzüne dönmek. Gerçekten de arkadaşlarım benim için çok üzülmüş.
Ama seni seven bu kadar güzel arkadaşların olduğu için çok şanslısın Gökçe.
<laughs> Teşekkür ederim. Gerçekten öyle. Arkadaşlarım beni çok çok sever. O zaman hoppala, burayı da geçmeyi başardım. Gerçekten az kaldı sanırım. Şu halkaların oraya doğru ilerlemem gerekiyor galiba.
Evet Gökçe, halkaların oraya ilerlersen ve orayı başarılı şekilde geçersen ilk parkuru tamamlamış ve Efendimizin kanatlarına daha çok yakınlaşmış olursun.
Bu harika. Tamamdır o zaman. Şimdi sarıya geçiş yapıyorum. Harika. İşte Elena, gitgide başarıyorum. Şimdi buraya geçiyorum ve tamamdır. Şimdi ise pembe tarafa geçmem gerekiyor. Halkalara neredeyse çok yaklaştım. Burayı da şöyle hoppala geçiyorum. Tamamdır. Şimdi sarı taraf.
Evet Gökçe, gitgide başarıyorsun. Çok iyi ilerliyorsun. Hadi bakalım, halkalara gerçekten çok az kaldı.
Tamamdır o zaman. Şimdi birazcık yakınlaşıyorum şu şekilde ve karşı taraftayım. Şimdi mor tarafa geçiş yapmam gerekiyor. Mor tarafı başardım. Harika. Şimdi pembe tarafa yakınlaşmam lazım. Hoppala. Pembe tarafı da başardım. Çok az kaldı. Halkalara neredeyse ulaşacağım. Şöyle birazcık yakınlaşayım ve tamamdır. Hoppala. Ha? İşte Elena. Başardım.
Harikasın Gökçe. Başarabileceğini gerçekten de biliyordum. O yüzden dünyadan seçilmiş olarak melekler dünyasına seni gönderdik. Hadi bakalım. Şimdi buradaki sandığı aç bakalım.
Sandığımı açayım. İyi tamam, açıyorum. Ha? Bu da nesi böyle?
<laughs> Bunlar görmüş olduğun gibi senin kanatların Gökçe'cim. Benim arkamda olan kanatlar. Bak kanatlarıma. Şimdi sen de al ve bu kanatları tak. Sonra da benim gibi ol.
Nasıl yani? Ben de senin gibi bir melek mi olacağım?
Evet, zaten kıyafetlerin de tam bir melek kıyafeti. Tak bakalım.
İyi tamam, taktım. Vay canına. Artık benim de kanatlarım var. Bu gerçekten efsane. Şu anda uçabiliyorum. <laughs>
<laughs> Evet Gökçe, biliyorum. Şimdiki adıma geçiyoruz. Hazır mısın bakalım? Şimdi bu karşıda olmuş olduğun yuvarlak halkalardan kanatlarınla birlikte uçarak geçmen gerekiyor. Tam 2 tur boyunca bunu yapman lazım. Sonra parkuru başarmış olacaksın.
Nasıl yani? Tam 2 tur mu?
Evet, ben seni tam olarak burada bekliyor olacağım. Gideceksin, geleceksin ve tekrardan gideceksin. Sonra halkaları başarıyla, halkalara dokunmadan geçersen bu parkurda yapıp Efendimizin kanatlarına daha da yakınlaşmış olacaksın.
Bunu yapacağım Elena. Hiç merak etme.
Hiç merak etmiyorum çünkü yapacağına eminim. Hadi Gökçe, seni burada bekliyor olacağım.
Tamamdır o zaman ben yapmaya başlıyorum. O zaman uçalım ve halkalardan geçelim. Vay canına, uçabilmek gerçekten de efsane. Halkalara hiç dokunmamam gerekiyor. Tamamdır, Allah, bu halkayı geçtim. Şimdi bu halkayı başarıyla geçtim ve tamamdır. Bu şurada halka var. Uçabilmek, melek olabilmek çok güzelmiş. Birinci turu neredeyse başardım. Harika. Şimdi geri dönüyorum. Elena'nın yanına geri gidip halkalara hiç dokunmadığımı söylemem gerekiyor. Efendilerinin kanatlarını alabilecek tek kişi benmişim. Şimdi burayı da geçtim ve burası gerçekten de harika. <laughs> Şimdi buraya geçtim ve burası ve son olarak burası. Elena, işte geldim. Halkaların arasından geçmeyi başardım.
<laughs> Harika. Hadi o zaman son turu tamamla ve halkaların arasından tekrardan geç bakalım.
Tamamdır Elena. O zaman tekrardan geçiyorum. Şöyle gidelim bakalım ve tamamdır. Şimdi burayı geçtim. Sıra şu halkada, uçabiliyorum. Allah, evet, işte buradan da geçtim. Ve tamamdır, burayı da başardım. Sonra burası çok az halka kaldı. Karşı tarafa ulaşabileceğim. Şimdi buradan geçiyorum ve hoppala, artık buraya konabilirim. Şöyle gidelim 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 ve tamamdır. İşte bu. Elena, başardım. Halkaları geçtim.
<laughs> Bunu biliyordum Gökçe. Hemen yanına geliyorum.
Tamamdır Elena. Acaba bir sonraki adım ne? Burası da neresi ya? Burası da neyin nesi?
<laughs> Burası bir buz parkuru Gökçe. Bu buz parkurundan başarıyla geçmen gerekiyor. Eğer bu buz parkurunu başarıyla geçersen Efendimizin kanatlarına birazcık daha yakınlaşmış olacaksın.
<laughs> Tamamdır Elena. Elimden geleni yapacağım. Sen hiç merak etme.
Hiç merak etmiyorum dediğim gibi. Gerçekten sen çok özel ve çok güzel bir kızsın. Eğer bu parkuru başarırsan ve diğer dünyaya gidersen her zaman yukarıdan seni izleyeceğim Gökçe. Ve sana sürekli iyiliğin bulması için elimden geleni yapacağım. Çünkü sen benim çok yakın edindiğim bir arkadaşım olacaksın.
<laughs> Elena, bunu duyduğuma çok sevindim. Sen de benim en yakın arkadaşım olarak kalacaksın. O zaman parkuru yapmaya devam edeceğim. Şimdi buradan böyle, buradan da böyle. Geçiyorum Elena. Görmüş olduğun gibi elimden geleni yapacağım. Sen hiç merak etme. Şimdi burayı böyle yaptım. Tamamdır. Ama buzlar zannettiğimden daha da kaygan.
Ama sen yapabilirsin. Hadi bakalım, ben sana güveniyorum.
Tamamdır Elena. Ben de kendime güveniyorum. Arkadaşlarım da bana güveniyordur. Sen hiç merak etme. Şimdi buradan bu şekilde geçtim. Şimdi buradan bloklara ve dikenlere bulaşmadan hemen geçmem gerekiyor. Şimdi buradan böyle geçtim ve tamamdır bakalım. Burayı da böyle geçebilirsem ve işte bu.
Harika ilerliyorsun Gökçe. Başarabileceğini biliyordum. Hadi bakalım devam et. Efendimizin kanatlarına ulaş ve diğer dünyaya geçmeye hak kazan bakalım.
Tamamdır Elena. Deniyorum. Allah, lazerlere değmemem gerekiyor. Lazerler gerçekten zannettiğimden daha çok canımı yakıyor. Şimdi burayı da böyle duvarlara çarpıyorum. Gerçekten çok zormuş. Ama ben başaracağım. Şimdi burayı bu şekilde geçtim. İleride bir lazer var. Lazere dokunmamam gerekiyor. Buradan Allah bu şekilde geçtim. Allah şöyle geçelim bakalım. Aa, geçemedim. Çok zormuş. Şimdi şurası. Ha, tamamdır. İşte bu geçmeyi başardım. Şimdi burası kaldı. Buradan da şu şekilde gidiyorum. Tamamdır. Şuradan da şöyle ilerliyorum.
Hadi Gökçe, ben sana güveniyorum. Gerçekten çok iyi ilerliyorsun. Bu buzların ne kadar kaygan ve dikenlerin ne kadar kesici olduğunu biliyorum. Lazerler de bir o kadar yakıcı. Ama dediğim gibi bunu başarabilecek tek kişi sensin. Ve burayı da yaptın ve harika ilerliyorsun. Çok az kaldı ve geçtin.
<laughs> Yaşasın Elena. Gerçekten geçmeyi başardım. Bu harika.
Sana güveniyordum ve gerçekten bu çok zordu. Buzlar dediğim gibi çok kaygan, lazerler çok sıcak ve dikenler çok keskin. Ama sen geçmeyi başardın Gökçe'cim.
<laughs> Gerçekten de başardım. Peki burası da ne?
Beni şimdi iyi dinle. Az sonra karşına korkunç bir öğretmen çıkacak ve sana belirli sorular soracak. Eğer soruları başarıyla geçersen Efendimizin kanatlarını alıp diğer dünyaya geçebileceksin. Gökçe, ben sana güveniyorum. Meleklik ve iyiliğine güven. Kalbinin sesini dinle. İyilik her zaman seni bulacak. Sen kalbindeki iyiliğe göre cevap verirsen okulu başarıyla geçersin. Seni tam da bu yüzden Efendimizle birlikte seçtik. Kalbin o kadar temiz ki soruları bir bir cevaplayacağına eminim.
Kalbimin sesini mi dinleyeyim? Peki tamam Elena. Dediğin her şeyi yapacağım. O zaman ben sınıfa gidiyorum.
Tamamdır Gökçe, başaracağını biliyorum. Benim içeri sınıfa girmem yasak. Sana kopya vermemem için. Seni tam olarak burada bekleyeceğim. Başaracağını biliyorum.
Tamamdır. Merak etme Elena. Hemen geliyor olacağım. Sen beni burada bekle. Ha, işte burada. Ha, bu da neyin nesi? Ha, bu ne kadar da korkunç birisi. Ha, ama başarabilirsin. Efendilerinin kanatlarını geri alman gerekiyor. Hey, merhaba. Benim adım Gökçe. Sizde bir kanat varmış. Efendimizin kanadı. O kanatları sizden almaya geldim.
<laughs> Bu kanatlardan mı bahsediyorsun yoksa seni melek? <laughs> <laughs>
Ha? Evet, tam olarak bu kanatlar, bu kanatlar meleklerin efendilerinin kanadı. Eğer o kanatları alamazsam yeryüzüne geri dönemem. Bana o kanatları hemen geri ver, tamam mı?
Eğer sana bu kanatlarını vermemi istiyorsan benim sorularımı geçmen gerekiyor. Geç bakalım, otur yerine.
İyi, tamam geçtim. Sanırım burası bir okul. Tamam, merak etme, geçeceğim ve senden o kanatları alacağım ben.
İşte emin olma. O zaman söylüyorum. Sence yolda geçen bir tane babaanne var. Eğer o yaşlı kadına yardım edersen iyilik mi olur, kötülük mü olur?
Yaşlı bir kadına yardım etmek mi? Elbette ki iyilik olur. Ben ne zaman sokakta yaşlı bir kadın görsem ona yardım ederim.
Tamamdır. Birinci soruyu geçtin. Geriye kaldı iki soru. O zaman şimdi soruyorum. Ha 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 ha. Yolda bir tane yavru bir kedi gördün.
Tamamdır.
Karnı acıkmış. Onu kovalar mısın yoksa ona yemek mi verirsin?
O kediler eminim çok tatlıdır. Ne zaman bir kedi görsem ona mama alır, karnını doyururum. Ben bir kedi görsem onu asla kovalamam. <laughs>
Tam da bir iğrenç meleklerin yapacağı bir iş zaten. Tamam, ikincisini de geçtin. Son soru.
Evet, son soruyu dinliyorum. Melek olmak senin gibi şeytan olmaktan bin kat daha iyidir kötü şeytan.
Annenin cebinde para gördün. Onu çalar mısın yoksa bırakır mısın? <laughs> Çalarım de. Çalarım de.
Asla çalmam. O annemin parası. Anne derim, param var mı? Eğer bana vermek isterse zaten verir. Ama parası yok derse başka bir şey harcayacaktır. Ben hırsızlık yapmam.
Aa, tam bir meleklerin davranacağı bir şey. Neyse, bütün soruları başarılı bir şekilde geçtin. Al bakalım. Kanat burada.
Ha? Yaşasın. Kanatları aldım. İşte bu. Başardım. Senin şeytan. Burada kal ve yalnızlığınla tek başına mücadele et. Kötülük her zaman yalnız bırakır. Sen kötüsün ve yalnız kalacaksın. Ben gidiyorum. Efendimizin kanatlarını geri vereceğim.
Hayır, buraya gel.
Yaşasın.
Senin kanatlarını alacağım çünkü. Kanat verdiysen bir tane kanat alacağım.
Çok beklersin. Ben Melek Elena. Geliyorum Gökçe, merak etme, geliyorum. Onun işini bitireceğim. Bu şeytan bitirilmeyi hak ediyordu.
Aa!
Seninle karşılaşacağım günü sabırsızlıkla bekliyordum seni pis şeytan. Gel bakalım, efendimizin kanatlarını çalmanın bedelini ağır ödeyeceksin.
Ah ah ah! Şimdi senin işini bitireceğim. Al bakalım.
Olamaz. Elena'nın başı dertte. Al bakalım. Elena'yı rahat bırak. Buraya gel pis şeytan.
Aa!
Ha, al bakalım dedim sana.
Aa!
Al dedim sana.
Aa! Aa!
Hı.
Al dedim sana. Ha? Vay canına. Şeytanın işini bitirdik ve şeytanın kanatları. Yaşasın. Şeytanın kanatları da artık elimizde Gökçe. Başaracağını biliyordum.
Evet, ben de biliyordum. Ve gördüğün gibi efendimizin kanatlarını aldım.
<laughs> Yaşasın. Vay canına. Sen sadece Efendimiz'i değil, melekler aleminin tamamını kurtardın. Efendimizin kanatlarına bir şey olsaydı bu bizim sonumuzu getirirdi. Ve sen bizim sonumuzu getirmekten bizi kurtardın. Hadi gel bakalım, şimdi Efendimizin yanına geri dönüyoruz. Kanatları ona verdiğinde çok mutlu olacak.
<laughs> Yaşasın. Hadi o zaman gidelim Elena. Kanatları vermek için sabırsızlanıyorum. İşte Elena, kuleye geldik neredeyse. Tam olarak burada melekler alemi. Şuradan şöyle ve tamamdır. İşte bu, gelmeyi başardık. Ha? İşte efendiniz orada Elena.
<laughs> Bizi sabırsızlıkla bekliyor. İşte bu. Efendim, biz geldik efendim. Ve işte karşınızda Gökçe de burada.
Bana kanatlarımı getirebildiniz mi bakalım melekler?
Evet, getirdik. İşte kanatlarınız burada. Alın efendim. Ve sadece sizin kanatlarınız değil. Sizin kanatlarınızı çalan şeytanın kanatları da tam olarak elimde.
Vay canına, kanatlarım, sonunda kanatlarım bana geri geldi. Gökçe, gerçekten senden bunu beklemiyordum. Sana çok teşekkür ederim. Şimdi dile benden ne dilersen.
Efendim, tek istediğim şey yeryüzüne geri dönebilmek ve arkadaşlarıma kavuşabilmek. Lütfen zaman geri aksın ve hiçbir zaman böyle bir şey olmuyormuş olsun. Lütfen.
Tamamdır. İsteğini gerçekleştiriyorum. Hazır mısın?
Elena, kendine çok dikkat et canım arkadaşım. Seni tanıdığına çok memnunum.
Sen de çok dikkat et. Seni çok özleyeceğim. Beni asla unutma. Yıldızlardan seni izliyor olacağım.
Tamamdır Elena. Evet efendim, hazırım. Beni geri gönderebilirsiniz artık. Hı? Neler oldu ya? Bir dakika. Aa, yeryüzüne geri döndüm. Melekler aleminden yeryüzüne geri dönmüşüm. Vay canına, tekrardan canlıyım. Hiçbir şekilde hasar almamışım. Ha? Elena beni yukarıdaki yıldızlardan birisi olarak izleyeceğini söylemişti. Elena, eğer beni duyuyorsan seni çok seviyorum. <laughs> Umarım çok mutlusunuzdur.